Kusura bakmayın, ben böyle bir şeye müsaade edemem. Gökberk Efendi gelecek, hediye verecek. Ondan sonra ben de burada hiçbir şey yokmuş gibi... Ben godoş muyum?
Ben de senin her gün işe gidiyorum diye çıkıp internet kafeye gittiğini babana söylerim yavrum.
Ne aldı acaba?
Yani çünkü keşke sana menemeni sevdiğimi söylediğimiz güne geri dönebilsek de ben de sana desem ki menemeninden nefret ediyorum.
Terk et beni Safiye. Ben de sana söylüyorum o zaman. Geceleri horluyorsun Safiye.
Ha, kim? Ben horlamam İsmail.
Doğru, sen horlamıyorsun. Sen kükrüyorsun. Bazı geceler böyle Masai Mara düzlüklerinde su içen ürkek bir antilop gibi uyanıyor. Yani şuradan beni böyle kapacaksın diye ödüm kopuyor. Kalbimin tek sahibi. Senin kalbinin tek sahibi benim Safiye. Hemen bana bir açıklama yap ya da bir yalan söyle.
Aa, benim yalanla ne işim olur İsmail? Aa.
Başka bir yalan söyle Safiye.
Aşkım?
Aşkım diyor.
O, samimiyetten öyle aşkım cicim hep öyle konuşurum.
Bebeğim?
<clears throat> Bebekliğimi biliyor şu babamın da doktoru.
Aşkım aşağıda bekliyorum. Hadi gel, hediyeni vereceğim.
Buna bilemedim <laughs> ne diyeyim. Bir dakika, o benim sevgilim falan değil, telefon da benim telefonum değil.
Kimin telefonu bu?
Ee, baba o telefon...
Benim telefonum baba.
Yok.
Bir erkek...
İsmail baba! İsmail! Baba! İsmail baba!
Nasıl anne kurtardım sizi, öğrenmiş miyim bir şeyler?
Geri zekalı!
Şimdi bu telefon senin telefonun değil.
Değil.
Senin telefonun öyle mi?
Hı.
Keşke senin telefonun olsaydı. Baban seni her türlü kabul edecek zaten. Hiç merak etme, tamam mı? Gel seninle bir erkek erkeğe konuşalım, gel.
Yok baba, gerek yok ya.
Erkek erkeğe konuşalım gerek yok diyor.
Ay İsmail! Adam senin yüzünden bayıldı.
Niye ya, ben ne yaptım?
Allah! Ya yanlış anladı işte. Seni Gökberk'le sevgili zannediyor adam.
Ne?
Efendim, benim niyetim ciddi. İzin verirseniz babamı da alıp haftaya isteyeceğiz.
İsterseniz biz de gelebiliriz.
Olmaz efendim, erkek tarafı olarak bizim gelmemiz gerek.
Erkek tarafı sen mi oluyorsun?
Başlıyor şimdi mutfakta.